Hepinize merhaba arkadaşlar. Sezonun ilk içerik mağazasına yeni hiçbir şey gelmemiş. Manik gelmiş. 800 V-Bucks. Alternatif iki tarzı var. Bu ilki, bu da ikincisi. Dikişli ayıcıkla beraber. Paradoks sırt sandığıyla beraber. Gören kürek, çatı, balyozlama 3 tane tarzı var. Bu birincisi, ikincisi bu ve üçüncüsü de bu. Kalkanlama ile birlikte. Onun da 3 tarzı var. Biri, ikincisi ve bu da üçüncüsü. Bıçaklama iki tarzı var. Bu da ikincisi. Pizzalı pijama. Bir de bu peynirin, delikli peynirin bu tarzı var. Belalı hafiye ipucu dedektörüyle beraber. Büyücü asası iki tarzı var. Bu da ikincisi. Sesi de böyle. Niye sesini inceleyemiyorum ama? İnceledim. Tuhaf adımlar. Sakin olun. Süper kahraman inişi son olarak. Mağaza bugün bu şekilde. Ben gören kürekle kapatmak istiyorum. Görüşmek üzere. İçerik üretici kodum Ozan Güven 6 kodumu kullanarak beni destekleyebilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.